Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Yine yepyeni bir videomuzda sizlerle berabereyiz. Arkadaşlar şu anda Erangel gameplay atıyoruz. Atladık. M4 UMP ver şunu. Tamam, ver UMP'yi. Uzi kötü. Oğlum ben burada loot yapıyorum, bir dakika. Şimdi adamları vurmaya gideyim. Bir tane M7 bulursam alacağım. Aha vallahi M7 çıktı. Al şunu, bombayı al. Tamam gel. Çok kasıyorum ya. Tak şu 6x. Oğlum 6x tak. Allah Allah. <laughs> Aa, aldılar adamı. Kanka nereye gidiyor? Aha. Şerefsiz gel lan. Gel gel gel. Kanka gel, sana öyle bir bomba atacağım ki şimdi hayatında yediğin bombanın en iyisini yiyeceksin. Görüşürüz. Olmaz lan. Nasıl ya? Bak ayak sesini al. Çok fena hocam, bu da ne? Boş ver, onu aldım ben zaten. Önde ayak sesi var. Aha, alttan birisi geliyor. Dur ilk onu vurayım da. Çok iyi. Anam. Hayır. Ölemem. Ölmeyeceğim zaten. Ama çok iyi. Aa, bir taşta iki kuş. Arkada bir tane daha ayak sesi var da bekle. Nerede la killim? Of. Bu arada o bir mermi olmasaydı ben ölmüştüm. Aa, tamam geldi kilim. Öbür gelmiş miydi ya? Bak tuzlu balık roketi. Ha tamam bende var. Lan! Maçta şey var. MEYNAX var. Gördünüz mü? TİKTOK MEYNAX var. Gördünüz mü arkadaşlar? TikToker geldi maça. Bas şu kiti. Oh, helal.
Hadi gel. Kanka uçtun mu, ne yaptın? Sakin ol. Ya ülke değiştirdin ya. Nereye gittin bu kadar? Allah Allah. Ya Rabbi tövbe. Kral gelir misin? Gitti. Adam bildiğin değiştirdi. Ülkeyi değiştirdi. Ah. Şerefsiz. O S12'yi alır sana. Abav. Uçalım hadi. Uçalım. Uy pasaklı. Pasaklı bilmem ne bilmem ne. Al kanka şunu. <laughs> Oğlum saçım çok güzel olmuş. Bunu şeyde vermişti galiba. Sezon vermişti galiba. Hayır ya. Aa, sis var. Oo, Groza da var. Hocam çok fena. Aldık mı? Çok iyi. Bir tane de kill, şu kill de çekeyim. Çok iyi. Gel. Arkadaşlar az önce kayıt sonlandı. Beni birisi aradı da kayıt sonlandı. Ondan dolayı özür dilerim. Adam beni öldürdü orada arkadaşlar. <laughs> Oyun dondu orada. Abi Rozo atladık şimdi. Ben burada 2 saat loot yapacağım. Ben burayı hızlandırıyorum sizin için. Hocamlar geldim sonunda. <laughs> Lootum bitti. Şu oazı alayım. Toki'ye rushlayacağım şimdi. Abi çok sıkıntı. Toki doluydu galiba.
Öf, bak hele, görüyor musun? Adam var mı bunda? Anam. Allah'ım botmuş lan, çok fazla korktum. Çok fena korktum. Adamlar nerede? Gelin kardeşim. Gel lan. Hayda, raşlamıyorlar bir de. Ben bunları alacağım. Uçuyor la. Ah. Girdi içeri. Oğlum adamı gördüm, vuramadım. Ah, adam var lan. Elimiz. Nasıl? Lan nasıl? Nasıl? Nasıl ya? Oğlum niye HS gitmedi? Oğlum nasıl HS gitmedi ya? Bir de cana bak ya. Allah'ın botu ya. Üf.